Hepinize esenlikler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Türklerin Müslüman olma sürecinde güdülen politikalar ve motivasyonları anlattığımız bölümden sonra bu bölümde de işgalci kuvvetlerin Türk topraklarında yapmayı planladıkları saldırılardan ve Arap milliyetçiliğine ve Türk karşıtı propagandalara biraz değineceğiz. Konuya geçmeden önce bize gelen bazı yorumlarda Türklerin zorla din değiştirmesinin Türkleri aşağılayan bir şey olduğunu dile getirmektedirler. Bu nedenle bu bölümü Arap işgallerine zemin hazırlayan, Arap ordularına Türkleri katletmeyi planlayanların yaptıkları propaganda ile başlamak istedim. Çünkü bize gelip Türkler zorla Müslüman olmadı, dinlerini zorla değiştirmedi, bu Türkleri aşağılayan bir şeydir diyenlere asıl Türkleri aşağılayanları göstermek çok daha iyi olacaktır düşüncesindeyim. İlettikleri iddia ise baştan hatalıdır. Türklerin özellikle de birlik içinde olmadığı bir zamanda yapılan bu zoraki din değiştirme politikasının süresi göz önüne alınırsa Türklerin kılıç zoruyla Müslüman olması muhtemeldir. Çünkü babası kılıç zoruyla veya 2 dinar almak için camiye gitmiş olsa da, yani o şekilde Müslüman olmuş olsa da oğlu veya torunu bunu artık din olarak kabul etmeye başlayacaktır. Yani nesillerin geçişleri vesaire hiç göz önüne alınmamaktadır nedense. Türklerin evlerine Arapları yerleştirerek bir sonraki nesillerin kendilerini artık Müslüman sayması için yapılan dayatmanın bir zorlama olmadığına inanmak arkadaşlar imkansızdır. Türkler elbette kılıç zoruyla Müslüman olmuşlardır. Ama bu bir günde değil, birkaç nesilde tamamlanmıştır. İlk nesil kılıcı boynunda gördüğü için istemeyerek namaz kılsa veya oruç tutsa da bir sonraki, hatta bir sonraki nesiller artık bu ibadetleri yapması gerektiği için kılıca bile gerek kalmadan yapmışlardır. Bu bir zayıflık değildir. Türkler ilk başta da Arap emperyalistlere karşı direnseler de askeri güçlerini tek bir noktada toplayamamış olmaları nedeniyle zayıf bırakmışlardır, zayıf düşmüşlerdir. Böylece Arap emperyalistleri askeri olarak yenilen Türkler sosyal olarak da bu emperyalistlerin dinleri yani İslam altında kalarak İslam'ı benimsemek zorunda kalmışlardır. İsterseniz bunu detaylı olarak anlatalım arkadaşlar. Ancak videomuza geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız, kanalımızı beğenirseniz, videomuzu beğenirseniz ve paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsanız seviniriz. Türk topraklarının kapısına Ömer zamanında gelen Araplar ilk karışıklık dönemleri olan Halife Osman ve Ali sürecinde Türk topraklarının kapısında kalmışlardır. Ali ve Muaviye savaşlarından sonra Muaviye halife olunca, yani bu savaşı Muaviye kazanınca sınırlarına kadar geldikleri Türklerin yurtlarına girmeleri için önlerinde bir engel de kalmaz. Artık tüm Türk yurtları Arap istilacıların gözünün önünde serilidir. Türk yurtlarının istilasının hem madden hem de manen önemini anlayan Arap yöneticileri halktan oluşan ordularını da buna hazırlamalıdır arkadaşlar. Eğer benim yayınlarımı takip ediyorsanız arkadaşlar, daha önce Ermeni sevk ve iskan kanunlarının neden soykırım olamayacağıyla ilgili anlattığım yayınlara tekrar tekrar ilettiğim bir gerçek vardır. Ve şaşmadan sürekli olarak bu gerçek benim karşıma çıkıyor. Bir soykırım için soykırımı yapacağın topluluğa karşı aleyhte bir propaganda yapman gerekiyor. İşte Arap istilacıları da soykırım katliamlarına girmeden önce bu propagandayı başlattılar. Örneğin Haccac döneminin memurlarından olan ve görevini kötüye kullandığı için işkenceyle çolak kaldığı için adına Mukaffa yani İbnül al-Mukaffa denilen kişi tüm ırkları sayarken iki ırk için temel iki tanımlama yapmıştır. Bunlardan birisi Araplardır ve Mukaffa'ya göre Araplar tüm uluslar içerisinde en üstün olan ulustur. Her ilmi, her gerçeği Araplar ortaya çıkarmıştır. Diğer ulus olan tanımladığı Türkler ise başkalarına saldırmak için yaratılmış yırtıcı, vahşi hayvanlardır. Hatta bu konuda Türkleri Afrikalı siyahilere benzeten Mukaffa sadece Afrikalıların tembel ve miskin hayvanlar olduğunu belirtmektedir. Herhalde Türkleri aşağılamadığı tek konuda tembel olmaları olabilir diye söyleyebilirsiniz. Yani işin vehametini görebiliyor musunuz? Tabii ki Arapların toplumu manipüle etmek için diğer ırkları ve özellikle de Türkleri aşağılamaları bir planın parçasıdır. Kısa bir zaman sonra bir Türk kellesine para ödeyecek olan kişiler saldıran emperyalistlerin sadece para için değil, aynı zamanda yaptıkları katliamlara haklı nedenler de üretmeleri çok da şaşırtıcı değildir ve işe de yaramıştır. Yani oraya sadece Türklerin öldürüp yani bir Türk kellesi kesin de 100 dirhem alayım diye gitmemişlerdir. Öldürdükleri Türklerin birer insan değil hayvan olduğunu düşünmelerinin altında daha öncesinde yatan bir Türk düşmanlığı ve Türk karşıt propagandası yatmaktadır. Tarih boyunca hangi yüzyılda olursa olsun halkların soykırımlarında hem halktan gelen askerleri ikna edebilmek hem de halkı da bu soykırıma destek vermesine katkı sağlayabilmek için her soykırımda bir propaganda uygulanmıştır. Eğer bir halk başka bir topluluğa veya halka karşı bir aleyhte propagandaya maruz kalıyorsa bilin ki hemen arkasından bir soykırım planlanıyordur. İşte Türklerin soykırımının başlangıcı da Arapların bu propagandalarıyla başlamaktadır. Muhammed'e ait veya değil, ne düşünürseniz düşünün. Türklerin Yecüc ve Mecüc olarak betimlendiği hadislerin yazılması, Türklerin insan bile olmayan hayvan sınıfından canlılar gibi gösterilmesi, Arap ordusunun servetine, canına ve malına göz diktiği Türk topraklara girmesine kolaylık sağlamıştır. Kaldı ki sadece hadisler değil. Örneğin Kehf suresinin 94. ayetinin tefsirinde 4. Halife Ali ayette geçen Yecüc ve Mecüc kavimlerden birisinin Türkler olduğunu iletmektedir.
Yecüc ve Mecüc dediğimiz bu tanımlamalardaki topluluklar ise çiğ et veya balık yiyen, hayvanlar gibi yaşayan, hatta hayvanlar gibi çiftleşen, dillerden anlamayan, konuşamayan, insan hayvan arası, el yerine pençe taşıyan ve bu şekilde tasvir edilen türlerdir. Hatta yaratıklardır diyelim en azından. Yani bugün Alevilerin peşinden koştuğu, Ali Ali diye Türkler yaktıkları adam kendilerini insan değil hayvan yerine koyan birisidir. Arapların Türk vahşetinin ve katliamlarının 4. Halife Ali zamanından belli süregelen onlar insan değil hayvan propagandası için yapıldığı gerçeği öldürdükleri her kadın, çocuk veya erkeğe hayvan gözüyle baktıklarında bize net olarak göstermektedir. Arapların Türk düşmanlıkları onların Türk topraklarında çok rahat katliamlar yapmasını sağlamıştır. Her soykırımın arkasında yer alan ve halka inen propaganda Türk katliamlarında ayet, hadis, tefsir vesaire ile bilimum bir şekilde yapılmıştır. Az önce belirttiğim gibi bu ayetlerin veya tefsirlerin Muhammed'e ait olmasına hiç gerek yok. Önemli olan Arapların 4 halife döneminde bile bu ayet ve hadislerle Türk bir hayvandır propagandası yapmış olmalarıdır. İlk işgalleri de Halife Muaviye zamanında başlarlar. Horasan valisi Ubeydullah bin Ziyad 673 yılında Ceyhun'u geçer ve Buhara'yı kuşatır. Bu sırada Buhara'yı Kıbaç Hatun yönetmektedir. Hatun'un diğer Türk beyliklerinden istedikleri yardım karşılıksız kalınca Ubeydullah'ın saldırısına tek başına direnir. Türklerin gösterdikleri büyük mukavemet sonucu Müslümanlar tam bir zafer elde edemeseler de büyük bir yağma geliriyle geri dönerler. Daha sonra Horasan valisi olan 3. Halife Osman'ın oğlu Said de şansını Buhara'da dener. Kıbaç Hatun önceki yalnızlığın kaygısıyla Müslüman valiyle Türk topraklarına yapacağı saldırıda karşılarına çıkmamak ve bunun teminatı olarak da Türk asilzadelerinin çocuklarını rehin vermek koşuluyla bir barış yapar. Anlaşmanın rahatlığıyla bu sefer Said Semerkant'a saldırır ve şehre girmeyi başararak şehri yağmalar. 30 bine yakın Türk gencini rehin alıp pazarda köle olarak satarlar. Said rehin olarak aldığı Türk asilzadelerinin gençlerine iyi bakmak şöyle dursun, köle gibi muamele eder. Onları aşağılar, aç bırakır, sefil bırakır. Üstelik bir de gururlarıyla da oynayınca bu Türk gençleri, yani Araplara esir verilmiş olan asilzadelerin çocukları ilk fırsatta Said denilen bu emperyalist valiyi öldürmeyi başarırlar. Haber Medine'de bir panik havası yaratır. Yani Guatemala'ya hapsettikleri mahkumların kaçmasıyla telaş yaşaması muhtemel olan günümüz emperyalistleri gibi Medine şehrinde yaşayan telaşla Medine halkı da gençleri öldürmek isterler. Gençler bir dağa sığınırlar.
Medineli halk korktukları için dağdaki Türklere saldıramazlar. Ancak kuşatmayı da kaldırmayarak Türklerin orada, daha doğrusu bu Türk gençlerin orada açlıktan ve susuzluktan ölmesini sağlarlar. Muaviye'nin oğlu Yezid zamanında ise Türklerin topraklarına yaptıkları ilk saldırıda yenilirler. Ve bu sefer yağmalamaya gittikleri topraklardan elleri boş dönünce İslam ordusunda sorunlar baş gösterir. Türklerden bunun hesabı sorulmalıdır. Ve karşıt saldırılarda Türkler ve Araplara karşı ayaklananlar bozguna uğratılırlar. Yapılan hesaplara göre Türklere yapılan bu son saldırıyla her bir Arap işgalcinin payına 2400 dirhem para düşmüştür. Bu o zamanın mükemmel bir servetidir. Başından beri hayvan yerine koydukları, aşağıladıkları insanların paralarını da, emeklerini de, canlarını da heba etmekte çekinmeyen bu işgalciler için ganimet helaldir arkadaşlar. Afiyetle başkalarının emeklerini, mallarını yemeyi sevap bile saymaktadırlar. Türklerden aldıkları her kan, her dirhem cennete biraz daha yaklaşmaları nedeni gibidir. Ancak işler her zaman istenildiği gibi gitmez. Halife Yezid zamanından kalma iç karışıklığı yok etmek adına Halife Abdülmelik Tanrı'nın evi dedikleri Kabe'yi ikinci bir mancınıkla yıktırır. Yani Araplar arasında bir iç savaş daha vardır. Türk tarihindeki her şey ise Haçhaç adındaki zorba ve emperyalist bir valinin Irak genel valiliğine atanmasıyla değişir. Artık daha zorba, daha baskıcı, dinsel bir aşağılamayı sonuna kadar kullanır ve bunu yönetmek isteyen bir valinin karşısında durabilmek de çok zor olacaktır. Karşısındakini insan değil, hayvan gibi gören ordular ve komutanlar isteyen, tek kelimeyle istediğini elde edebilmek için her türlü çirkinliği İslam dini adı altında yapabilecek birisidir Haçhaç. İlk olarak Ubeydullah bin Ebu Bekri'yi Sicistan'a vali olarak atar. Ayrıca Muhalleb Ebu Sufra'yı da Horasan'a vali olarak atar. Emirlerine harfiyen uyacak valilerle Irak üzerinden tüm Türk katliamlarını yönetebilecektir artık. İlk olarak Ubeydullah'ı cizyesini veren Rutbil'in üzerine gönderir. Rutbil bir Türk hükümdarıdır. Ancak cizyesini veriyordur. Yani cizyesini verdiği sürece bir sorun yoktur. Tam bir teslim olmamıştır. Haçhaç Rutbil'in tam teslim olmasını ister. Rutbil Ubeydullah'a yeniliyormuş gibi bir taktik yapar, geri çekilir ve Arap ordusunu tam bir bozguna uğratarak yok eder. Ava giden İslam orduları artık avlanmıştır. Haçhaç buna çok kızar ve Eşas adında birisini vali olarak atar. Eşas da Rutbil'e yenilir. Haçhaç buna çok kızar ve küfreder. Hakaret eder ve tehdit ederek tekrar saldırması gerektiğini söyler. Eşas bu sefer Rutbil ile dayanışmaya girer. Haçhaç bu sefer Eşas için bir ordu gönderir ama Eşas Haçhaç'ın ordusunu da yener. Basra'ya kadar ilerledikten sonra Basra'da yenilir ve Rutbil'e sığınmak zorunda kalır. Haçhaç Rutbil'den kellesini ister. Karşılığında da anlaşma teklif eder. Eğer bize Eşas'ın kellesini verirsen 7 yıl senden cizye almayacağız der. Rutbil buna kanar.
Ve Eşas'ın ve yakınlarının kellesini Haccaç'a gönderir. Haccac ise savaş hiledir hadisine göre hareket ederek verdiği sözleri tutmaz. Kur'an'da Allah hile yapanların en hayırlısıdır denilir biliyorsunuz. Haccac bu ayetten mi yola çıktı yoksa hadisten mi yola çıktı bilmiyorum ama hile yapmanın bir dinin kutsal kitabında bile kutsandığı bir eylem olması sonucunda hile kesinlikle cazip hale gelmektedir. Hileyi çok ustalıkla yapmayı başaran Haccac 699 yılında Mühelleb bin Ebu Süfyan'ı Türk yurtlarına gönderir. Mühelleb, Hotel, Hocent, Soğ, Keş ve Nesef'i ele geçirir. Daha sonra Mühelleb'in oğlu Yezid Horasan valisi olur ve saldırılara devam eder. Yezid hem Haccac'ın gözüne girebilmek hem de valilikte kalabilmek için tüm Türk yurtlarını talan etmeye başlar. Harzem'i işgal ettikten sonra binlerce Türk'ü esir alır ve Merv'e geri dönmek için esirleri yüzlerce kilometre yürütür. Ne var ki yolda hava giderek soğur. Yezid adındaki bu emperyalist vali ise soğukta esirlerin kıyafetlerini mücahit dedikleri bu Arap istilacılara giydirir. Afrika'da silah zoruyla gemilerle Amerika'ya götürülen kölelerin acımasızca ölümlerinin ilk sahnesi Arapların Türkler üzerine yaptığı bu kölelik oyununda oynanır. Binlerce Türk esir yolda ölür. Esirleri bırakmak yerine onları damgalayarak köle yapmak ve bundan para kazanmak azminde olan Arap emperyalistler bir başarı daha kazanmış olurlar. 705 yılına geldiğimizde Halife Abdülmelik ölür ve Haccac bu tarihte günümüz yobazlarının dahi diye nitelendirdiği bu Kuteybe adındaki emperyalist zorbayı Horasan'a vali olarak atar. Türk tarihinin en kanlı dönemi daha yeni başlamaktadır. Bu kısmı bir sonraki videomuzda anlatarak konuyu detaylandırmak istiyorum arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Burada bırakacağım. Böyle parça parça sindire sindire İslam dinini yayıyoruz diyerek Arapların nasıl bir emperyalist işgaller silsilesi yarattığını da göstermiş olacağız. Kapıya kadar gelmiş ve zorla evinize giren bir dinin sizi nasıl esir aldığını ve artık kendi kültürünüze, kendi benliğinize, kendi tarihinize nasıl ihanet edecek kadar yozlaştırılabileceğinize bir sonraki bölümde değineceğiz. Bu konuyu sadece siyasi değil, sosyolojik ve dinsel olarak da ele almak sanırım bir o kadar önemli. Bir dahaki videoma kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.